Herkese merhabalar. Evet, şimdi normalde hep böyle burçlardan gidiyorduk. Sıramız öyleydi ama bugün sevgili eşimin bana hediyeleri olan bu güzel tarot kartlarım geldi. Bunlarla bir açılım yapmak istiyorum ama şöyle önce sizin önünüzde hemen bir açayım. Kusura bakmayın, dayanamadım. Ben jelatinlerini aldım. Biraz bir inceledim hatta ama tekrar kutusuna koyup ilk açılımımı yapıyorum. Bu tarot kartımız Yaldızlı Tarot diye geçiyor. Şu kitapçığını hemen koyalım. Evet. Valla ben çok sevdim. İlk incelemem de benim için çok keyifli oldu. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Çok hoşuma gitti. Mesela bu kılıç dokuzlusu kartı. Çizimleri çok şık, çok güzel. Biraz böyle bana romantik de geldi açıkçası. Ee, niye önden açtım derseniz şöyle bir karıştırayım dedim. Sıralı bir açılım yapmayayım. Sizleri düşündüm yani. Ee, şöyle bir karıştırırsam nasıl olur dedim. Bu da diğeri de Marsilya Tarot destesiymiş. Bunu inceledim. Şundan e, kendime alamadığım için buna çok odaklanamadım. Şimdi bunu sizin yanınızda ilk kez açıyorum. Evet, bu da böyle çok güzel figürlerin olduğu, desenlerin olduğu bir kart. Mesela bu değnek kartı bu şekilde tasarlanmış. Vallahi çok şık tasarımlar. Ben çok beğendim. Zaten yeni tarot kartlarında bir açılım yapmak gerçekten çok keyifli. Benim çok hoşuma gidiyor. Sanki bilinmez bir dünyanın kapıları aralanıyormuş gibi geliyor bana. Sizinle konuşurken böyle biraz da şey yapıyorum, karıştırıyorum. Şöyle yapacağım. Ee, seçmeli bir tarot açılımı yapmak istiyorum. Hani iki desteden. Ee, yani yine e, sizi ne bekliyor şeklinde olabilir. Bilmiyorum ne şekilde uyumlanacaksınız ama yani hani en kısa zamanda sizleri ne bekliyor şeklinde düşünebilirsiniz bu açılımı. Şu yaldızlı tarot destem çok yeni. Vallahi böyle başlangıç enerjisiyle. Bu da Marsilya tarot destesi. İkinci, şöyle diyelim. Yaldızlı olan birinci grup, Marsilya ikinci grup diyelim. Evet, şimdi birinci grubu seçenlerle hemen başlayacağım. Biraz çok karıştırmam gerekiyor. Yeni desteler geldiğinde çünkü sıralı oluyor. Ben dediğim gibi kutuyu açar açmaz biraz karıştırdım, e, açılım yapacağım için ama şimdi size özel tekrar birinci grubu seçenlerle yeniden bir açılım olacağı için yeniden karmak istiyorum.
Biraz yeni olduğu için yanları aşınmamış oluyor. Birbirinin içinden geçmesi birazcık zor oluyor ama cidden <laughs> yani buna dokunmak ve enerjisini almak çok güzel. Evet. Hoş gelsin o zaman. Yaldızlı tarot destem bana güzellikler getirsin. Size de bu açılım güzellikler getirsin. Diyorum ki birinci grubu seçenlere, takipçilerime hemen belirteyim. Uyumlanmak için abone oluyorsunuz, yorum yapıyorsunuz ve beğeniyorsunuz. Çünkü YouTube bu motivasyonla çalışıyor her zaman diyorum. Evet, kesiyorum bakalım birinci gruba ne diyecek benim güzel destem. Evet. Hmm. Çok güçlü kartlar geldi sevgili arkadaşlar. Birinci grubu seçen arkadaşlar. Şimdi öncelikle farkındalık yaratılması gereken konu sanki sahip olduğunuz ya da ihtiyaç duyduğunuz gücün aslında sizin içinizde olduğu gerçeği. Yani siz bu güce zaten sahipsiniz. Sadece bunu fark etmeniz, cesaretle bunun için ayağa kalkmanız gerekiyor. Ee, güç kartının biraz ifadesi budur. Kimseye ihtiyacın yok, hiçbir şeye ihtiyacın yok. Sadece biraz içten gelen cesarete ihtiyacın var. Bu cesaret seni gerçekten istediğin konudaki başarıya ulaştıracak, istediğin atılımı yaptıracak olan e, bir e, duygu diyor kartımızın başlangıcı ve başlangıç kartı olması sebebiyle de oldukça da anlamlı aynı zamanda. E, peki yine devam ediyorum. Ee, ve eğer bu şekilde yani işte içindeki cesaretle, içindeki güçle tanışırsan yeni bir başlangıçla sanki işte arayışlarının son bulması, belki eğer bu aşksa cesaret göstermen gereken konu, işte arayışlarının son bulduğu güzel bir birliktelik, işse yine yeni görevler fakat yüksek sorumluluklar ama tatmin edici bir iş belki de. Eğer kendinizle ilgili bir konu varsa hani böyle daha derinsel, kendi içinizde böyle spiritüel bir düşünceye de sahip olabilirsiniz. Ruhsal demek istedim. İşte kendi iç dünyanızla da ilgili bir sorunuz varsa da kendinizi doğru anlamlandıracağınız doğru bir yolu da işaret eder aynı zamanda. Yani sen içindeki cesarete, sen içindeki güce eğer inanırsan ve bununla hareket etmeyi de artık kendine e, Kendine ne diyelim, doğru olduğunu inandırırsan aynı zamanda bütün doğru kapılar senin için açılacak. Beklediğin her neyse diyor başlangıç kartımız. Ee, Aslan Burcu'nun da kartıdır. Her zaman için hani Aslan Burcu olmasına sizin aklınızdaki kişinin, eğer aşkla ilgili beni dinliyorsanız gerek yok. Enerji bu anlamda gele- gelebilir. Kartın enerjisi de bu şekilde gelebilir. İçinde bulunduğumuz ayı da anlamlandırır aynı zamanda. Tabii ki de illa bu ayda denk gelmeniz gerekmiyor bu videoya. Daha sonraki aylarda da denk gelseniz, ben şu an zaten kolektif bir açılım yaptığım için uyumlanabilirsiniz. Yani iki yıl sonra da bu video karşınıza gelirse e, aman canım iki yıl geçmiş demeyeceksiniz. Gelmesinin altında belki benim duymak istediğim bir şey vardır diye düşünüp her zaman açıp dinleyebilirsiniz sevgili e, takipçilerim diyeyim. Hani takip ediyorsunuz artık, aşağıdan o abone ol tuşuna bastınız diye düşünüyorum. <laughs> Tabii o işin hani magazinel kısmı. E, peki devam ediyorum yine aynı şekilde. Ee, biraz sanki e, bu durumda hani ayağa kalktınız, cesarete inandınız, yeni bir başlangıçta sizi zorlayan bazı engeller olabilir. Bunlara karşı, birazcık engellere karşı korunmayı, savunmayı, direnişi de hissedeceğiniz, bunu da öğreneceğiniz bir döneme de giriyorsunuz. Ee, sadece işte bir karar vermeniz var. Yani bu direnişi yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım gibi bir ikileminiz olabilir. Belki e, bu direnişi gösterirseniz kendi dengelerinizin bozulacağını düşünebilirsiniz. Ama e, yine buradan güç kartına bir gönderme yapacağım. Zaten sen kendi içindeki güce inanarak çıktığın için bu yola, e, bu direnişi, bu savunmayı, bu e, korumayı, kendini korumayı zaten yapacaksın diyor kartlar. Yani bu konuda ikilemde kalma. Bu senin için doğru bir yol diyor zaten. Ve yine devam ediyoruz ve sonrasında da artık e, belki hayatınızda bazı şeylere bir e, yani ben artık bu şekilde doğru yolu buldum diyebilirsiniz. Yani işte ben bu yolu buldum, bu yolu seçtim, kendime inandım, kendimle ayağa kalktım. Ben kendimle bir güçlü ortaklık kurdum. Bunun adı her neyse. İşte sonrasında biraz vay çevredekilerin haline diyebiliriz. Bir şeylerin ortaya çıkması çünkü bu. Yani işte belki diyebileceksiniz ki e, yok ya ben sana öfkeliyim, kızgınım da diyebileceksiniz. Eğer beni aşkla ilgili dinliyorsanız. İşte belki diyebileceksiniz ki ben e, işle ilgili bu konuda da bu yaşadıklarıma öfkeliyim, üzgünüm de diyebileceksiniz. Yani bir şekilde artık kırgınlıklarınızı, küskünlüklerinizi daha dile e, rahat getiriyor olabileceksiniz. Sevgili birinci gruptaki arkadaşlarım diyebilirim değil mi size? <laughs> Çünkü bazı gerçekleri e, görmüş olacaksınız. Bazı şeyleri sorgulamış olacaksınız artık. E, Yani her zaman da aslında bu güzel gözüken şeylerin güzel olmadığını fark etmeyi de e, göreceksiniz. E, belki bir yoldan kaybolmuş hissedebilirsiniz ama gölgelerle birlikte, hani ay kartı çıktı ya, ay kartı biraz şeydir, görünmeyenin görünür olmasıdır. İşte belki bu görünen e, ortaya çıktığı zaman da e, sorgulayabileceksiniz. Hani bu gölgeler sizin belki yoldan çıkardı, size bazı gerçekleri göstermedi. Fakat artık ben gerçekleri görebiliyorum. Artık ben gerçeklere karşı mücadele edebiliyorum. Neden? Çünkü içimdeki güce, çünkü içimdeki cesarete inandım ve yola çıktım diyebileceksiniz. Bu aralarda dikkat edin, sadece sadece biraz böyle e, size doğru yolu göstermek için e, böyle ilham verici kartlar, pardon, ilham verici rüyalar, ilham verici, yani evet kartlar da olabilir, pardon demeyeyim, işte belki bir sayılar görebilirsiniz. Yani yolunuza çıkan sembollere biraz dikkat edin uyarısı da aynı zamanda. Hani biraz tek görünen tarafa bakma. Gölgeler seni birazcık kandırabilir. Sen biraz e, hani bu e, o işte gerçeklerle yüzleşebilmek adına kart, şeye de bak, yani işte rüyalarını da sorgula, karşına çıkan rakamları da sorgula, karşına çıkan küçük kelimeleri de sorgula. Herkesin kendince bir yöntemi vardır, öyle değil mi? İşte hatta ben şeyi bile bilirim, yani işte bir kitabın bir sayfasını açıp da rastgele bir tarafını okumanın bile insanların kendilerine bir e, yol bulmak istediklerinde yaptıkları bir e, yöntem diye de e, duyumlarım, gözlemlerim vardır ve benim de hoşuma gider. Hatta böyle yazılmış cevaplar kitabı bile var değil mi? Yani YouTube'dan denk geldiniz mi bilmiyorum ama ben YouTube'dan değil, yıllar önce gittiğim e, kitap evlerinden ya da ilgilendiğim için başka alanlardan karşıma çıkar. Yani burada hayat hep şunu sorguluyor ve söyletiyor size. Karşınıza çıkan şeylere biraz da bu gözle bakın. İlham alabilirsiniz, ilham bulabilirsiniz diyor. Evet, yani burada birinci grubu seçen arkadaşlarım için şunu söylüyorum. İçindeki güce ve cesarete inanırsan ayağa kalkıyorsun, güce ulaşıyorsun. Sonrasında da artık gerçeklerle de yüzleşip yoluna daha farklı bir kanaldan da devam edebiliyorsun diyor bu güzel birinci gruptaki yaldızlı tarot kartı destem. Evet. Birinci grup böyleydi. Bilmiyorum kimlerle uyumlandım. Hemen ikiye geçmek istiyorum. ikide de az önce şöyle gösterdiğim gibi bir desen.
Vallahi açar açmaz böyle size bir açılım yapmak istedim. Kartları açar açmaz. Çok da hoşuma gitti. Yani eşimin heyecanı çok hoşuma gitti. Ee, <laughs> onun bana sürprizi çok hoşuma gitti. Tabii aradan da böyle şey e, heh, çıkarmam gereken kartlar da var. <laughs> Sanki kendi e, yayın evinin şeyi olan, reklamı olan kartlar da çıkıyor. İlk kez karıştırıyorum arkadaşlar. Az önce şöyle bir göz ucuyla baktım. Sadece kitapçığını içinden aldım ve sonrasında kutudan çıkartıp ilk kez açılım yapıyorum. Kusuruma bakmayın yani niye bir ön hazırlık yok, yok demeyin. İşin zaten güzelliği spontan olması. Evet, diyorum ki bu güzel desenli ikinci kartı seçen takipçilerim, arkadaşlarım, bakalım size ne mesaj verecek bu güzel yeni destem. O yeni yeni, yani şu yeni kartın vallahi dokuları çok hoşuma gidiyor. Yeni yeni kartların dokuları. Ben aslında başka e, yani geleneksel tarot destemin yanı sıra başka destelerim de var ama burçlara nasıl başladıysam öyle devam etmeyi kendimce istedim. Bir ayrımcılık olmasın diye. O nedenle değiştirmemiştim. O yüzden şimdi farklı bir konu yapmak istedim. Yani işte deste seçmeli bir e, açılım yapmak istedim. Tılsım dörtlüsüyle başladık. Evet. Evet, şöyle bir kartlarımı inceliyorum. Hayatınızda belki sizler için de ikinci grubu seçen arkadaşlarım için de belki hani e, kendinizi pek güvende ve iyi hissetmediğiniz, yalnız hissettiğiniz, ait hissedemediğiniz, korkularınızla yüzleştiğiniz bir döneme e, dönemde hissediyor olabilirsiniz. Yani işte ya da bu duygularla birlikte hayatınızda artık bu dönemi kapatmak istiyor olabilirsiniz. Yani ya ben bunu yaşıyorum ama son vereyim o zaman. Yani ben bunu bir bırakayım artık da diyebilirsiniz sevgili ikinci grubu seçen arkadaşlarım. Hemen şuradan bir kart e, kutusundan bir şeye bakıyorum. Değişik kartlar oluyor çünkü. Evet, doğru anlamışım. Hı hı.
Evet. Güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar, yani belki bir ilişkiniz var ve bu ilişkide artık ya bu bana bunu yapar mı? Ben bu ilişkimde bunu yaşar mıyım? İşte terk edilir miyim? Aldatılır mıyım? Yani kendinizi belki güvende hissedemiyorsunuz. Eğer aklınızda bir iş varsa, ya acaba daha iyi bir yerlere geçebilir miyim? Şimdikinden daha da iyi olabilir miyim? Şimdikinden daha da güzel paralar kazanabilir miyim? Böyle bir hani e, daha fazlasını, daha farklısını sorguladığınız bir dönemde olabilirsiniz. Ve bu sorgu size yenilikleri getirecek bir sorgulama. Hani hep böyledir aslında. Bir şeyleri merak edersiniz ve merak ettikçe sorgularsınız. Sorguladıkça o size yeni kapılar, yeni kanallar, yeni istekler, yeni öğrenme e, aralıkları açar. Ee, belki işte bu ilişkideki sorularınızla ilişkinizde ya ben artık bu kadar çok soruyla bir ilişkiyi yürütemiyorum diyebilirsiniz. Ve o zaman ne oluyor işte? Belki daha farklı gelecek vadeden yeni bir ilişkiye başlıyorsunuz. Ya da ilişkinizde yeni bir güzel haber, yeni bir açılım, yeni bir uyum sürecine başlamış oluyorsunuz. İşte ne oldu? Yeniliği size getirdi bu sorgulama. İşle ilgili sorgulamadan sonra belki yeni başlanan işte bir an önce böyle hevesle bir başlama isteğiniz oluyor. Yani yaşasın ben bu işe girdim ve bu işten de çok mutlu bir şekilde de çıkacağım da diyebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve sonrasında ne oluyor biliyor musunuz? Ne oluyor <laughs> biliyor musunuz? Hayatınızda artık bu yeni fikirlerle projeler daha da çoğalıyor. Yani siz bu hani bu vesveseyi belki öncelikle kapatmak isteyebilirsiniz. Kapatmayın, ortaya çıkmasına izin verin. Sonrasında hayatınızda yeni, hatta şu kartla beraber de böyle e, sihirli bir dönem de geliyor şeklinde de düşünebilirsiniz. Yani aslında bu her enerjinin birbiriyle bir şekilde iletişim halinde olduğunu da size gösteren bir kart aynı zamanda. Farklılıklarınız olabilir. Bu farklılıklarınız ne kadar fazla olursa olsun bunlarla birlikte, bunlarla bir araya getirip bir uyum, bir dengeyi de size e, ifade eden bir kart. Yani evet, sen belki böyle bir şey giriştin ama endişelenmeyin. Su akar, yolunu buluru size gösteren bir kartı da e, aynı zamanda ben çekmiş bulunmaktayım <laughs> bakıldığında. E, belki bizim şu an için algımızın, kavrayışımızın da ötesinde böyle işte daha bağımsız, Birbirinden daha kopuk duran olayların aslında birbiriyle önemli ilişkiler içinde olduğunun da göstergesi. Yani şimdi hem kendi kendine evet su akıp da yolunu da buluyor ama aynı zamanda diyor ki düşüncelerin de boşuna değildi sevgili arkadaşım diyor. Yani belki sen bu düşüncelerle birbirinden çok kopuk gibi duran olayların arasında farklı bir iletişim de kurabilirsin. Biraz daha derin mi baksan acaba diyor. Yani biraz daha kendi içinde derinleşsen mi acaba? Ve böylelikle hayatında yeni fikirlerin, yeni projelerin de sana geleceğini ve seninle beraber güzellikleri yaratabileceğini de söylüyor. Ve sonrasında ne oluyor biliyor musunuz? İşte sonrasında tılsım onlusu oluyor. Yani ne oluyor? Böyle her yönden size zevk, her yönden size keyif veren bir döneminde habercisi oluyor aynı zamanda. İşte bu aşksa harika gidiyor. İşte mani, maddi manevi bir zenginliği temsil ediyor zaten bu kartımız. Yani aşksa diyor ki her yönden zevk aldığın, e, tam işte budur uyum dediğin bir dönem seni bekliyor. İşse güvencesi yüksek, belki yüksek maaşlı, belki başarılı, belki işte daha bolluk, bereketin olduğu bir iş oluyor. Kendinle ilgili bir durum varsa bakış açısında da genişlemeyi de ifade ediyor aynı zamanda. Yani e, birazcık burada hani normalde hep şey diyebiliriz. Aman dinleme vesveselerini. Hayır, biraz dinleyin isterseniz vesveselerinizi. Vesvese dediğimiz nedir? Ya çok hani abartılı şeylerden bahsetmiyorum. Ben burada acabalarınızdan bahsediyorum. Böyle çok derin öyle mi böyle mi şöyle mi değil sorgularınız değil de acabalarınıza söylüyorum. Acaba böyle olur mu? Acaba şöyle olur mu? Şeklinde e, düşüncelerinizi söylüyorum aynı zamanda. Evet. Yani e, sonrasında evet bolluk, bereket kartları da anlamaya çalışıyorum şimdi ilk açılım. Biraz böyle farklı desenler, farklı şeyler e, koyulmuş, farklı e, şeyler var, desenler var. E, her kartta bazı e, büyük arkanalarda da farklılık olabiliyor. İşte mesela burada uyum kartı, e, uyum kartı benim dedim düşündüğüm gibi bir denge kartı mı? Ona bir az önce bakmak istedim. E, ama güzel haber diyor ki kafana takılan soruları düşün, taşın, öyle gel. Bir tane kart çekmek istiyorum. Birinci gruptaki arkadaşlarım beni bağışlasınlar. Bir tane kart çekmek istiyorum. Evet, tılsımlardan gittik gerçekten. Aradan çektiğim kart bile tılsım geldi arkadaşlar. Yine ne dedi biliyor musunuz? Yeni bir yaşam dedi. Arayışlarınızın son bulduğu derin, güzel, bolluk ve bereketin olduğu, yeni görevlerin geldiği, işse iş, aşksa aşk, yeni bir yaşam dedi. Evet, kulak arkası etmeyin olur mu?
Aklınıza gelen soruları bir düşünün. Bir kulak arkası etmeyin. Birbirinden bağımsız olaylar arasındaki ilişkiyi görmeye çalışın. Birinci gruba da böyle bir ay kartıyla gelmişti. Bu biraz daha farklı ama yine de görmeye çalış diyor. Belki bir ilişki olabilir diyor. Derin bir bakış açısını size gösteriyor. Sizin biraz sorgulama gücünüzün yükseltilmesi gerektiğinin altını çiziyor. Sorgula diyor ya. Gerçekten bu böyle mi şöyle mi sorgula diyor. İşte bunu yaparsan diyor sihire, sihir dediğim tabii ki yani hani e, kötü anlamda bir şey, sizin yaptığınız bir şey değil. Dönemin biraz sihrine, enerjinin biraz güzelliğine inan. Çünkü sonrasında yeni başlangıçlar seninle olacak diyor. Yani sen bir şeyleri sorguladığında yapman gereken yolu da bulacaksın ve bu yol sana güzellikler açacak şeklinde söylüyor zaten. Evet, ikinci grubumuz da böyleydi. Güzelliklere çıktı. Umarım, e, bilmiyorum kimlerle uyumlandım ama e, uyumlandığım insanlarla yorumlarda da görüşmek istiyorum arkadaşlarla da. E, şifa olmasını diliyorum. İnşallah e, çok böyle hani derin derin düşüncelerle değil, e, derin düşünüp güzel sonuçlarla yüzeye çıktığınız kapılar aralanır sizlere demek istiyorum ve bir sonraki açılımda görüşene kadar tabii ki beni dinlediğiniz için, paylaştığınız için çok teşekkür ederek görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.